Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Evet, bugün ekonomi adına yine konuşacağımız çok önemli konular var. B E S Yönetim Kurulu Başkanı Murat Sururi Özbülbül de karşımızda. Merhaba Murat Bey.
Merhabalar sevgili Ebru. Gene konuşacak çok şey var.
Evet, yani dünden kalanların aslında devamı var. Büyükelçi krizinde tansiyon düştü gibi görülüyor. E, istenmeyen kişiler artık istenir hale mi geldi? Bize bir anlatır mısınız? Gerçekten hepimizin beyni yandı.
Vallahi e, Erdoğan çok iyi bir siyasetçidir. Ben e, Erdoğan'ın bilmeden bu lafı ettiğini düşünmüyorum. E, şimdi tabii bütün gündem kurlardaydı. İşte bu faiz indiriminden sonra yükselmesindeydi. Kurların yükselmesindeydi. Bakın şimdi Erdoğan'ı iyi anlamak lazım. Erdoğan bir devlet adamı değil. Bir siyasetçi, iyi bir siyasetçi, çok başarılı bir siyasetçi ve popülist bir siyasetçi. Halkın nabzını iyi tutuyor. Kafasını karıştırmayı ve algıyı yönetmeyi çok iyi biliyor. Şimdi herkes unuttu e, kurların faizler yüzünden yükseldiğini. E, dış güçler, işte emperyalist güçler bizim mahkememize baskı yapıyor, şu yapıyor, bu yapıyor dedi. Erdoğan e, bu açıklamayı yaptığı zaman e, veya büyükelçiler bu açıklamayı yapıp Erdoğan bu, bu tepkiyi verdiği zaman bunların olacağını bilmiyor muydu? Biliyordu. Şimdi zaten arkasından yaptığı tam yol Tornistan da sonucu bildiğini ve e, ne olacağını kestirdiğini gösteriyor. Ama bakın insanlar işte faiz indiriminden dolayı kurların zıpladığını vesaireyi unuttular. Yani Erdoğan yönetiminin iktisadi başarısızlığını unuttular. Vay hain dış güçler işine yönlendi. Ee, dış işlerinde hala görev yapan kıymetli diplomatlar anladığım kadarıyla olayı e, gayet ciddi bir diplomatik ilişkiyle yönettiler. E, karşıdakiler özür dilemediler. O açıklamalar elçilik sayfalarında aynen duruyor. E, ama Türkiye'nin e, geri adım atmasına yol açacak bir jest yaptılar. E, Türkiye'de ciddi bir geri adım attı. Şimdi akşam Kristal Kürem'e baktım. Üç vakte kadar e, ben Osman Kavala'nın salıverileceğini düşünüyorum. Çünkü bu jesti yapmak için muhtemelen böyle bir e, şey istemişlerdir. Ne denir? Taviz istemişlerdir. E, iş sadece Osman Kavala ile kalmayabilir. E, çünkü benzer bir e, karar Demirtaş ile de ilgili var. E, ona da sirayet edebilir. Ama netice itibariyle e, insanları dört yıl, beş yıl tutuklu yargılamak, bunu biz Ergenekon, Balyoz, casusluk davalarında da gördük, e, insan hakkı ihlalidir. Yani yargılarsın, kanunların uyarınca hükmünü verirsin, cezasını kesersin, yargılama adil ve şeffaf yapıldıysa kimse de ağzını açamaz. Bak mesela Abdullah Öcalan ne güzel yargılanmıştı, kimse de ağzını açamadı. Sonuçta yargısı da infaz ediliyor. Çok çok af isteyebilirler, o olabilir, bu olabilir ama senin yargına dil uzatamazlar. Ee, konu bundan ibarettir. Bu bir egemenlik hakkı ihlali değildir. Bu bir iç iş değildir. Bakın, e, iktisadi konunun biraz dışına çıkıyoruz ama Ebru, Aslında bu da iktisadi konuyla ilgili çünkü kurların ne olduğunu gördük. Daha devam etse ne olacağını da görürdük.
Evet, bir anda dokuz seksen beşi gördü.
Tabii dokuz seksen beşi gördük. İş sakinleşince işte dokuz kırk beşlere kadar filan e, kurlar geriledi. Bu aslında bu zirveyi de Amerikan doları küresel ölçekte değer kaybederken gördük. Şimdi biz bin dokuz yüz elli yılında Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi imza atmışız ve elli sekiz yılında da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarını üst hukuk normu olarak kabul etmişiz. Biz buna uyacağız diye taahhüt etmişiz.
Evet, dün de söylemiştim.
Şimdi bu Kavala davasında böyle bir karar var. Türkiye uymuyor ve e, bu e, sözleşmeye imza atmış diğer ülkelerde Türkiye'yi uyarıyor. Niye uymuyorsun kardeşim diyor. Şimdi burada kabahat uymayan da mı uyaran da mı? Bir kere bu egemenlik işi falan değil. İç işe müdahale de değil. Ayrıca insan hakları ve özgürlükleri söz konusuysa hiçbir ülkenin artık iç işi falan yoktur.
Evet.
O zaman biz e, Çin'deki olan bitene niye söz söylüyoruz veya Rusya'da işte Kırım'da veya Suriye'de veya Mısır'da veya Libya'da olanlara? Yani insan hakkı ihlali varsa o iç iş değildir.
Evet. Peki ben şunu da merak ediyorum tabii. Ee, işte dokuz altmış beş dokuz altmış seviyelerindeydi. Bir anda dokuz seksen beşe çıktı. İşte bugün itibariyle de dokuz kırk beş siz de söylediniz. Ama o arada da e, parası olanlar herhalde kimlerdir onlar? Çok ciddi paralarda kazananlar olmadı mı bu bir gün içinde?
Şimdi e, kur dokuz seksenleri zorladığı zaman e, hükümetin veya Erdoğan'ın geri adım atacağını bilen biri elindeki dövizi satıp e, çünkü geri adım atılınca kurların düşeceği belli. E, satıp e, kur düştüğü zaman tekrar geri alıyorsa bakın döviz bazında muazzam bir kazanç var. Buradaki tek bilmeniz gereken şey iktisat falan değil. Erdoğan'ın ne karar vereceği. A kararını mı verecek, B kararını mı verecek? E, çünkü çok net bir şekilde dış işlerine talimat verdim. Bunları istenmeyen kişi, orada da kişi şeyini özellikle kullanalım. Çünkü persona non grata'dır. Orada bir cinsiyet yoktur.
Evet, istenmeyen.
E, ilan edin, edin dedi. Dışişleri Erdoğan'ı dinlemedi. Yoksa persona non grata ilan etmek için öyle Bakanlar Kurulu kararı, meclis kararı falan gerekmiyor. Dışişleri Bakanlığı'nın iki satır yazısıdır. Ya iki saatlik, bir iki saatlik iştir. Ama Dışişleri Bakanlığı bu talimatı dinlemedi.
Hı hı.
Şimdi bunu kim bilebilirdi? Yani normalde normal prosedürde Erdoğan bunu söyledikten iki saat sonra Dışişleri Bakanlığı'ndan bunları persona non grata ilan eden ultimatumun yayınlanması gerekirdi. Şimdi Erdoğan'ın dinlenmeyeceğini bilen birileri varsa çok ciddi para kazanmışlardır. Buna da biz tabii insider trading diyoruz. Ee, Finansal piyasalarda suçtur.
Evet. Evet. Öyle ama birileri yine e, paralarına biraz daha para katmış oldular. Peki dokuz kırk beşte dedik, yani e, biraz daha aşağı gelme şansı var mı, yoksa bu hani o sadece refleksle tekrar aşağıya düştü, bir iki gün içinde yeniden kurlarda bir yükseliş görür müyüz? Bir iki gün dediğim belki bugün görecek miyiz?
Şimdi burada tabii dış dinamiklere dikkate almak lazım. Altın da bin sekiz yüz doların üzerine çıktı ons bazında. Bu aslında Amerika'da Powell'ın açıklamalarıyla enflasyon kalıcı ve daha uzun süreli olabileceği endişeleriyle dolar değer kaybetti.
Hı hı.
Normal şartlar arasında Türk lirası altında Türk lirasının aslında değer kazanması gerekirdi. Ama bizim başımızda işte faiz indirimi, gri liste, büyükelçiler krizi gibi başka olaylar olduğu için Türk lirası bütün e, gelişmekte olan e, piyasalardan negatif olarak ayrıştı. Biz e, dolara karşı değer kaybeden bir paranın sahibi olduk.
Evet.
Şimdi e, burada e, küresel ölçekte ne olacak? F E D ne yapacak? Amerika ne yapacak? Krizin gidişatı nasıl olacak? Birazcık da o belirleyecek ama şimdi dolar düşüyor, Türk lirası dolardan daha hızlı düşüyor. Şimdi uzun vadede, orta ve uzun vadede ben öngörümü koruyorum. Türk lirası değer kaybetmeye devam edecek. Yıl sonunda çift haneyi görme olasılığımız çok ama çok yüksek. Ki burada mesela Halkbank davası gibi olay falan çok ciddi olaylar bunlar. Muhtemelen yıl sonunu çift hanede göreceğiz. Bunu çok uzun zaman önce söylemiştim.
Evet. Gerçi yıl sonu göreceğiz diyoruz ama Murat Bey hani gerçekten her gün gündem o kadar farklı değişiyor ki işte dün dokuz seksen beşi gördük, neredeyse çift taneye böyle o kadar az kalmıştı ki.
Benzer böyle
Hani yarın böyle bir krizle karşılaşmayıp yeni bir krizle karşılaşmayacağımızın da garantisi yok tabii.
A K P ve Erdoğan iktidarının kriz üretmekte üstüne yok. Ee, ama yani yapacak bir şey de yok. Yani zaten en kötü şey Ebru bu öngörülemezlik. Yani bilsek ki dolar kuru her ay yüzde bir artacak, Türk lirası her ay yüzde bir değer kaybedecek, buna dayanabiliriz.
Evet.
Yüzde on artacak, yüzde on değer kaybedecek, buna da dayanabiliriz. Ama artacak mı düşecek mi bunu bilmiyorsak böyle bir e, ekonomide karar vermek, eğer içeriden bilgin yoksa bir şirket yönetmek, bir yatırım yönetmek, bir portföy yönetmek falan fevkalade zor.
Hı hı. Evet.
Yani e, resmen şeye, kehanete giriyor.
Dediğiniz gibi gerçekten bir küresi olması gerekiyor herhalde herkesin.
Tabii yani önünde bir finans küresi olacak, bakacaksın e, bugün ne olacak diye.
Evet. Evet.
E, yani zor.
Peki ben bir şey daha sormak istiyorum Murat Bey. Süremiz çok az kaldı ama e, şimdi hep bunlardan bahsediyoruz. Bu arada sevgili izleyiciler, benzine kırk dört kuruşluk zam gelmişti. yirmi yedi Ekim tarihinden geçerli olmak üzere de e, yirmi sekiz kuruş daha zam yapılacak. E, yirmi sekizinde de pompaya yansımış olacak bu fiyatlar. E, gerçi arabası olanın da artık benzin alacak parası kalmadı. Yani o arabayı e, yürütebilme şansı kalmadı ama e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a göre e, her evde araba var, hatta kapıcılarda bile var. E, ikinci el yetiştirilemiyor.
E, ne diyeceksiniz? Hani gerçekten her evde araba olması, hatta A K P'li milletvekillerinden birisi her evde iki üç tane cep telefonu var bile demişti. Hani bunu da duydum.
Şimdi Sayın Erdoğan her evde araba var derken herhalde el arabalarını, at arabalarını, eşek arabalarını falan da sayıyor. Belki e, bisiklet, motosiklet falan filan onları da sayıyordur. E, istatistikler açık. E, Türk Avrupa Birliği'nde e, otomobil olarak saydığımızda yüz kişiye elli bir, Türkiye'de yüz kişiye on dört otomobil düşüyor. Araç sayısı birazcık daha fazla. Araçta tabii işte minibüs, kamyonet, otobüs, kamyon, traktör vesaire de var. O da aşağı yukarı iki yüz seksen civarında. Ee, yani profesyonel araçlarla sayarsanız o civarda. Bu da tabii Avrupa Birliği'nin çok gerisinde. Avrupa Birliği'nde o rakam ortalamada altı yüzlü rakamlarda. Dolayısıyla e, yani e, kendi etrafında her evde üç beş araba görmesi normal olabilir. Ama e, Türkiye'de öyle bir gerçeklik yok. Velev ki eğer el arabalarını falan da saymıyorsa. E, şimdi arabanın olması da bir şey fark etmiyor. Bu arabaların niteliği önemlidir. İkinci elde e, ciddi bir e, fiyat dalgalanması olduğu da normal. Ama e, orada da bakıyoruz döviz fiyatları yükselince sıfır araç alamayanlar, zaten bir de sıfır araç kıtlığı var e, ithalattan dolayı.
Evet.
Ayrıca üretimde de bu çip krizi vesaire bir sıkıntı var. Herkes ikinci ele yönelmiş. İkinci elde fiyatlar yükseliyor. E, dünyada olmayan bir anomali. E, neredeyse sıfır araç fiyatına ikinci el arabalar var. Tabii Türkiye'de bir başka anomali de siz bir araba aldığınız zaman bir arabada devlete alıyorsunuz. Lüks modellerde iki araba alıyorsunuz. E, pompayı pompaya yanaştığınızda bir depo kendinize dolduruyorsunuz, iki depo devlete dolduruyorsunuz falan. Ya bu e, Türkiye'ye has anomaliler ama ya bu saray duvarları insanların algısını çarpıtıyor. Gerçekleri fark etmesini engelliyor. E tabii adamcağızın önüne ne rakamlar koyuyorsa adam gidip kendi başına bunu tek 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 saymıyordur. Şimdi dediğine göre işte bizim istatistik enstitümüz var. E, bu istatistikleri tutuyoruz diyor. Ve istatistik enstitüsünün veya istatistik kurumunun tuttuğu istatistikleri görüyoruz. Onlar enflasyonu enf- e, görmüyorlar.
Evet.
İşte zam mı zam saymıyor, hastayı hasta saymıyor. Demek ki el arabalarında araba saymışlar. Adamın önüne koymuşlardır.
Peki. Diyelim noktayı koyalım o zaman. Bugün yarın görüşmek üzere diyelim. Bakalım yarın nelerle karşılaşacağız. Hoşça kalın şimdilik.
Görüşmek üzere.